Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yüsra.
Ben Yusuf.
Bugün Yusuf ile beraber evleri bombalayacağız.
Ben zı- ben zıplıyorum.
Çaktırmayın, ha ha ha. O Yusuf, bu da ben. Hesabını gösterdim.
Hangi hesabı?
<laughs>
Hani hesabı?
Bak burada yazıyor. Evet, şimdi eline bomba ve Hmm, unuttum. Neydi?
Ben ne gösterdim?
Bunun adı neydi?
Çuval çuval.
Ha, çuval.
Enayi.
Allah Allah, çuval ve bomba alalım.
Beni al. Allah hadi. Allah hadi. Dur. No. Kaça gidelim?
Zıpla. Ha.
No on birdeyiz.
on birde miyiz? Evet.
No on bire gel.
Bombalamaya gidiyorum.
Beni bekle lan.
Yusuf bombayı. Aa, banlıyor Yusuf, banlıyor Yusuf banlıyor.
Allah'tan ben girmemişim.
Ah.
Bana da mı?
Hayır, banlamadı, kaçtım. Arkadaşlar hemen eve tekrar gireceğiz.
Şu an neredesin?
Kombi mi değiştirsem?
Neden?
Beni başkası sanardı. Dur.
Abla orada. Kör değiliz. Neredesin?
Arkadaşlar biz bu eve gireceğiz.
Abla.
Kim tıklatıyor?
Ben değil.
Evinden çıksın.
Kim?
Ben girdim.
Nasıl gidiyorsun lan? Ben de girdim.
Bilmiyorum, girdim. Bombala kaç. Ha.
Neredesin?
Paralar şu ikiye de. Güvenlik bizi tespit etmiş.
Bana var mı?
Şurada yazıyordu.
Bana var mı?
Yok.
Hadi ver.
Kız gitti mi?
Ver.
Oo.
Bana da ananı. Abla bana ver.
Ha.
Hı? Paralarım.
Aa, sahibiymiş.
Abla ben gittim.
Şimdi o kaça gidelim? Bu son ev banla son. Üç ev, üç tane ev banlayalım. Şu an ikincisini arıyoruz. Ha, no yirmi üç.
No. yirmi.
Üç.
Tamam ya, no yirmi üç.
Dur yirmiye gelelim. yirmide ev var.
Yok yirmi üç.
yirmide ev yok ki.
Ben girerim.
Bunun adı da Yusuf'muş.
Yemin et.
Azıcık hızlan.
Hani lan?
Evinde değilsin inşallah.
Hani?
Girdik.
Ne ara girdin lan? Kral Şakir.
Allah Allah.
Abla ben seni dışarıda bekleyeyim.
Evinde kasa yok galiba. Ha bulduk. İki evde ben patlattım. Sen bir işe yaramadın.
Ya çünkü ben de girmiyorum.
Evet.
Değil mi?
Ve güvenlik bizi tespit etti. İki.
No yirmi dörde gel.
Çocuk evini sattı.
No yirmi dörde gel.
Şunu no yirmi dört. Tamam. Buna dik ben gireceğim. M H yedi yüz altmış altı.
Ben girdim.
Aa ben giremedim.
<laughs> Abla bunun bankası yokmuş.
Vardır.
Yok.
Heh, girdik.
Yok.
Üst kat var.
Hı.
Üst kata neden çıkmadın? Bu neydi?
Aa, ben patlatacağım.
Aa, aa, bir şeyler oldu.
Ne çabuk ol.
Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Git ya.
Enayi.
Ne oluyor? Arkadaşlar neyse bu evi de patlattık. Onu göstermem lazım ama karakteri sıfırlamak zorunda kaldım. Türk var mı yazmış, ben varım. Yusuf var.
Abla dur beni bekle.
No yirmi dört müydü?
Ben de sıfırladım karakteri.
No yirmi dört müydü?
Evet ben ama orayı patlattım.
Tam arkadaşlar gösterelim. Bu üçüncü evimiz değil mi?
Neredesin?
Heh, girdik.
Neredesin?
yirmi dörtteyim.
Ben patlattım ha.
Evet, burada da bir kasayı patlatmış bulunmaktayız.
Dur abla. Neredesin?
Görüşürüz. Kanala kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Daha ikinciyi patlatmıştık.
üç oldu.
İki oldu.
üç.
İki.
Neyse bir şey olmaz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.